Turumuza ÖZVATAN Belediyesi'ni ziyaret ederek devam ediyoruz. Yanımızda Özvatan İlçe Belediye Başkanı Sayın Halit Demir Beyefendi var. Halit Bey, sizleri ve Özvatan ilçesini tanıyabilir miyiz?
Özvatan Belediye Başkanıyım. Özvatan Kayseri'nin on altı ilçesinden bir tanesi. Nüfusu elli bin civarında olan bir ilçe, ancak mevcut ilçede ikamet eden insan sayısına, vatandaşımızın sayısına baktığımız zaman beş binler civarında. Ancak yaz dönemlerinde hareketli bir nüfusa sahip. Gurbetçilerimizin çok yoğun olduğu, özellikle Avrupa'nın değişik ülkelerinde yaşayan gurbetçilerimiz var. Yaz dönemlerinde gerek şehir merkezlerinde gerek başka illerde kalan vatandaşlarımızın ve gurbetçilerimizin gelmesiyle birlikte Özvatanımız daha farklı bir Özvatan olmakta. Biz şunu söyledik belediye başkanı olduğumuz ilk günde: oy veren vermeyen, hangi partiden olduğu önemli olmadan insanlarımıza hizmet etmek için geldik. Bu manada ilk günden beri yaptığımız insanlarımıza eşit mesafede kimliği ne olduğu önemli değil, nereli olduğu önemli değil, hangi mahalleden olduğu önemli değil. Aynı hizmeti öncelik sırasına göre, aciliyet sırasına göre hizmet veren bir belediyecilik anlayışını yaptık. Üretken belediyecilik dedik. Üretken belediyecilik önemli. Coğrafi işaretleme aldığımız bölgemizde balımız çok meşhurdur. Çölmek peynirimiz çok meşhurdur. İstihdam sahaları oluşturuyoruz dedik. Bizim yufkamız çok meşhurdur. yirmi beş tane bayan arkadaşımız burada çalışarak hem istihdam sahası oluşturuyor hem de e, piyasaya bu ürettiklerini biz belediye şirketi marifetiyle satıyoruz, dağıtıyoruz. Bunların hep topladığımız zaman Özvatan'ın tanıtımına gerek sportif faaliyetleri gerek yaz dönemlerinde yaptığımız etkinliklerini bir araya koyduğumuz zaman Özvatan'ın tanıtımına büyük katkı sağlıyor. İnsanlarımıza, herkese şunu söylüyoruz, e, iddia ediyoruz. Belediyecilik farklı bir iş, gönül işi. Sevmezseniz bu işi yapamazsınız. Her yaptığınız işten zevk almalısınız diyorum.